Merhabalar. Merhabalar efendim. Bugün efendim menüde ne var? Çocuklarımla birlikte efendim böyle bir makarna yaptım efendim. İçine kıyma koydum. E, yaş mama koydum efendim. Ondan sonra e, kendim de dün yapmıştım ya, çok güzel olmuştu efendim. Şimdi aynısını yapıyorum. E, bu sefer e, şey koymadım efendim, sarımsak koymadım. E, yani sarımsak güzeldi ama e, koymadım efendim öyle. Evet, makarna çocuklarıma makarna kıymalı ve içerisinde e, yaş mama efendim. E, bu da benim yemeğim efendim. Görüyorsunuz ve şu anda kapatıyorum efendim altını. Heh. Nasıl olmuş efendim? Güzel mi? Aa, düşünün efendim, fırınım yok ama fırın görüntüsü veriyorum yapmış olduğum yemeklere. Aruşka, Bestami, evet, bunların da mamasını verelim efendim. Şu Bestami'nin. Aruşka gel kızım. Sen de şöyle. Heh, şöyle kızım. Aferin yavruma. Evet, Bestami yiyor efendim. Aruşka da yiyecek birazdan. E benim elimde ne var efendim? Karpuz, e, kola, aslan sütü. E, yani e, Allah daha ne versin, kurban oldum Allah'ıma. Yani efendim görüyorsunuz çocuklarımla birlikte. Evet, bugünkü menü efendim bu. Sibel Baysal mutfağından. Nasıl efendim? Beğendiniz mi? Bunlar da yeşil soğanlarım efendim. Görüyorsunuz. Kopartıyorum, salata yapıyorum. Yani. Aa, şimdi bir salata mı yapsam? Vallahi domatesim kalmadı. Gerçekten. Yani. E, biliyorsunuz efendim, yemek yaparken adetimdir, huyumdur. Bulaşık çıkartmam, çöp çıkartmam efendim. İki tane tabak var burada. Onları yıkayacağım şimdi. E, bunlar deterjanlarım efendim. Görüyorsunuz. Evet. Maşallah Aruşka yiyor. Hı. Aferin kızım. Kavga etmesinler diye efendim ayrı ayrı koyuyorum. Eskiden tartışırlardı Besto'yla Aruşka. Şimdi ayrı ayrı yiyorlar efendim. Aralarında herhangi bir tartışma olmuyor efendim. E, karpuz kestim, karpuz kestim. Ve efendim <laughs> Evet, burada da efendim görüyorsunuz zaten. Ha. Tabii tabii çok titizim efendim, çok. Bu lavabonun rengi böyle efendim, gri. Bak bu bir buraya bakın efendim. Bir buraya bakın efendim. Bir de ortaya bakın. Orta gri yani. Ne kadar da böyle şey döksem, cift döksem efendim, böyle telle ovalıyorum. Onun rengi gri. Koli atıp durmayın bana. E bu da semaverim efendim. Biliyorsunuz. Heh. Yani. E başka aslan sütünün yanına ne gerekli? Aa, burada da var efendim. Burada da var. Bulaşık teli, bulaşık bezi, çöp poşeti, ıslak mendil. E, Bekonis efendim, zayıflamak isteyenler Bekonis kullanabilir. Bunu herhangi bir yere yazdırmanıza gerek yok. Sadece eczaneye gidip alabiliyorsunuz efendim. Bunun daha önceden videosunu yapmıştım. Ben nasıl zayıfladım efendim. Bundan kullanıyorum. Zayıflamak isteyenler de e, bunu alabilirler efendim. Bekonis bitkiselden yapılan bir e, otuz lira efendim. Yani soruyorsunuz ya Sibel Baysal nasıl zayıfladı diye. E ben de hemen formülünü veriyorum efendim. Bekonis diyoruz efendim. Bekonisimizi şöyle koyalım. Başka ne var burada? E başka da bir şey yok. Hem burada temizlik malzemeleri. Bestami'nin karnı doydu. Değil mi oğlum? Pati ver anneye. Pati ver lan. Pati ver pati. Kurban olsun anne sana. Evet, pati verdi bana Bestami. Ondan sonra şu an Aruşka yiyor. Yiyor efendim. Kim dedi sana zayıfladın? Aa, kız yok ayol, zayıfladım ya ben. Aa, bununla zayıfladım. Bekonisle. Kim çıkartmış bunu? Abdi İbrahim. Bitkiselden yapılıyor bu. Kız ne zorla alayım patisini? Pati ver bakayım Bestami. Pati ver anneye. Gel. Gel oğlum, pati ver. Hah, zorlama aldım kız, her şeyime bir şey buluyorsunuz. Aa! Ay yapmayın efendim, yapmayın. Neyse efendim, bugünkü menü bu şekilde, gayet güzel. Hoş geldin e, Beyaz Gül Burçin hanımefendi, canım benim bir tanem. Şimdi de şeyi e, koli attılar. Bestami sana pati vermiyor. E, zorla şey yapıyorsun diye. Aa kız Burçin, bunlar ne kadar böyle benimle uğraşıyorlar kız. Aa. Ay efendim. Ay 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 ay.
Ha. E, makarna kıymalı yaptım efendim. İçine de yaş mama koydum. Bestami karnını doyurdu. E, Aruşka da burada. Ay! Ha, Aruşka da burada yiyor efendim. Görüyorsunuz. Evet efendim, o güzel yapmış olduğum yemek ne kadar güzel efendim. Evet, Allah olmayanlara da nasip etsin efendim. İyi akşamlar diliyorum. Başkent Ankara'dan Türkiye Cumhuriyeti'ne selamlar olsun. Görüşmek üzere efendim. <clears throat> Aruşka Hanım'la, Bestami Bey ile efendim ve yapmış olduğum yemekle videoma son veriyorum efendim. Değil mi Bestami? Kurban olsun anne.